TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün yine ürünün...
<laughs> Zaten ne yapıyoruz ki?
Ne desem ya?
<laughs> Bugün yemek var.
Hadi başlıyorum tamam. Yani sessiz kalitesinin ölçmenin yolu yok her zaman. Ne yaparsan yap. Şimdi dur, olmadı. Baştan çekelim full.
Tamam.
Oğlum bunu her elime aldım, böyle kaldım çünkü. Yok abi yok. Sıfır sen. TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün Audio Engine firmasının birkaç ürünü üzerine sohbet edeceğiz.
Evet.
Murat, hoparlörler var.
Hı hı.
Burada bir external ses kartı desem işlev olarak yanlış bir şey söylemiş olmam.
DAC var. Doğru, doğru. Yok. <laughs> Yine yaptı ya, yine yaptı ya.
Abi elimden kaydı ya.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Yok yok bir şey yok. Gelme gelme gelme.
Bir sonraki...
Ha, ne?
Dur, devam edeyim.
<laughs>
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
PlayStation'ın iyi şeyi o olacak.
Sen bunu biraz oynadın.
Abi adam tabancayı çıkardı ya. Çekimdeyiz abi.
Ne olacak abi?
Abi çekimde o...
Ya ne olacak ya, sen benim işime niye karışıyorsun Levent abi?
Bana sıkacak herhalde ya.
Sen benim işime niye karışıyorsun?
Çekimin ortasında bana sıkacak.
Sonra diyorsun ki çekim hatalarında niye ben varım? <laughs> Kim olacak, ben mi olacağım?
Abi ben dalgınlıkla çıkarttın diye düşündüm. <laughs> Tamam baştan Drive Club'de.
Ne?
Komple 7 o cihaz bu.
Hı hı.
Zaten hani onu şuradan anlayabilirler. Bunun bir kodu var. Neydi? Sıçtık.
Kodu N6 mı yazsın yoksa?
Kodunun ne bileyim dur ya. <laughs> KEC miydi Murat, bu neydi? Heh, ulan buradan söylesene işte.
Oyuncak sınıfına girip de biraz daha üst seviye olan bir insansız hava aracı diyelim. Bahsettiğimiz üzere GPS'i var. Uçuşu kolaylaştıran ulan gözlükle anlatıyoruz.
Download Manager var. Yani BitTorrent üzerinden arama yapıyor. Ya öyle iğrenç şey.
Hı.
Dur, o iğrenç dedim olmaz. Çok.
TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde daha önce teaserını yaptığımız bir bölüm yapacağız. Mini PC var ama Android mini PC.
Evet. Daha önce benzer bir ürün incelemiştik.
Evet.
UG802 diye bir şey incelemiştik, hatırlıyorsun.
Hı hı.
Bu farklı bir firmanın Rico Magic MK802 3S.
Evet, Türk Mucit Levent abi. Şimdi bize <laughs>
Bu <laughs> ulan dur karıştırma oğlum ya. Şimdi oyunu bilen var, bilmeyen var abicim. Bir espri yapıyorsunuz, şey yapmayın. Bir kere
SanDisk var.
bu modeli hani bu çünkü listelerde falan da karışıyor. Şey yapma. Bunun adı sadece SanDisk SSD.
O kadar.
SanDisk işte Solid. Solid. <laughs> Ne var ya? Ne oldu? Hadi baştan.
SanDisk ne abi?
<laughs> Hadi baştan. Hadi zaman kaybetmeden hadi. Hadi düzenleyin orayı. Ya SanDisk dedim, ne yapayım ya? Bir şey yok, bir şey
Hadi.
Ya bir şey yok.
TeknoSeyir'e hoş geldiniz.
Bir saniye dur, baştan çek ya.
<clears throat> Ne oluyor?
Benim suratımda bir Baştan çek.
<laughs>
Kötü bir ifade vardı. Kendisi oldukça şık. Şöyle. Bir de aksesuarları var. Abi niye kapıyorsun? Daha bir sürü şey çıkacak onun içinden.
Var mı ya? Ne var bunun içinde?
Özelliği <coughs> James işte şeyi sağlıyor. Ansiklopedik... <laughs> Gülme ya. <laughs> Tamam tamam dur, hemen alıyoruz. Gülmeyin, gülmeyin.
Neden?
Gülmeyin. Zaman yok. Bak şeyin pili bitiyor. Hadi özelliğinden başlıyorum. Ya ne oluyor ya?
Niye gülüyor ki?
Ben ya gülene gülüyorum ben.
Gülmeyin abi.
Murat abi gülme dedi. Gülüyor diye gülüyorum. Kızardı ya bir de baksana.
Tamam mı?
10
Sakin misiniz?
Tamam, Murat abi var. Kıpkırmızı Murat abi.
Allah'ım yarabbim ya. Ya tabletin pili bitiyor. Çekemeyeceğiz.
Tamam tamam hadi hadi.
Bunun şarjı da yok çünkü. Allah. Ya boğazıma bir şey takıldı, tamam mı? O yüzden Allah'ım ya.
Ona mı gülüyor?
Tamam hadi. Tamam mısınız? Hazır mısınız?
Biz hazırız.
7600 GTX 7600 taktırdık biz.
Dur 7600 ne 760 artık çalışmadı.
Batırdık zaten biz. Ben komple baştan alalım.
Bu niye çalışmıyor?
Orada Windows error çıkarttı bilmem ne.
Ha, çalışıyor aslında. <laughs>
Biz full alalım, full. Sen Windows'u cart diye kapadığın için error çıktı.
Ha tabii tabii, ha ondan. <laughs>
Tamam tamam kapa. Ben de şeyden F10 çalışmıyor abi. F10 safe'tir yani. Çünkü şey değil ha, Alt F10 yapacağız.
F10 her yerde F10'dur abi. Yok.
İlk anakartlarını hatırla. Bunlar yıllarca büyük firmalara ne oldu?
Bilmiyorum abi. Sen bastın mı, bir şey mi yaptın?
Ben böyle bir şey, hayır ben şöyle bir elimi koydum.
Yanlış yani.
Son kullanıcı
Ya ne oluyor buna?
ya ne oluyor ya? Abi ne?
Baksana 1000 tane açtı.
Dramdan mı?
Dram.
<laughs> Tam dram oldu yani, tam dram. Yedekleme işte dediğim gibi yedekleme için ideal bir cihaz, artı kendi içinde işte RAID 1 ile yedekleme. Evet abi yine kötü gidiyor.
Evet.
İşte kıvrılmıyor, etmiyor. Uzunluğu genelde mesele oluyor.
Doğru.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Tam baştan. Şimdi bu güç kaynağı konusunda yıllardır değişmeyen detay şu ana güç
Şimdi orada da her 5 bloka 8 tane doku ünitesi düşüyor. Ne yapar? Çarparsan
40 yapar.
Evet. Şimdi bu böyle olunca ilk fark 32 ile eskiden 40'a çıkmış olduk. Orada da bir performans artışı sana geldi.
TeknoSeyir'e hoş geldiniz. PlayStation 4 sonunda geldi. Macit'le birlikte kutusunu açacağız.
Evet.
PlayStation 3'ü de getirdik ki büyüklüğünü falan karşılaştıralım diye.
Aynen.
Ben hemen cebimden <laughs> her zaman yanımda taşıdığım falçatayı.
Falçatayı.
Biz bunu hakikaten açmadık yani. Bu şeyden kolpa, dur lan kolpa demeyelim.
Aynen. Şimdi
<laughs> Şeyde açtık. <laughs> Tamam.
Şimdi kolpa olacak.
Sıçtı kolpa oldu. Ne yapayım? Ne yapayım? Neyse gözükmüyor değil mi? Açık olduğu gözükmüyor değil mi videoda?
Yok, gözükmüyor, gözükmüyor.
Tamam. <laughs> Gülme gülme. Ya biz dur fark edilmeyecek o.
Gökhan, kayıttayız ha.
Fark edilmeyecek.
Tamam.
Abi tükür tükür.
İroniye bak abi.
Hayır ya.
Kes lan.
Hayır ya.
Şimdi arkasına geç.
Şimdi bu bir açık olduğu belli olmuyor değil mi? Ya ama bak gülme.
Tamam. Tamam, ben gülmüyorum. Tamam, sakinim.
Hadi. Başlıyorum.